Korkut. Her yere baktık, bulamadık işte. Korkut ama bu iyi bir şey. Yani belki de evde düşürmüşsündür. Kesin evde düşürmüşsündür. Hatta Emine bulmuştur bile onu şimdiye kadar. Ee, babam. Şey benim gitmem gerekiyor. Üzülme ama tamam mı? Yani bir şekilde bulacağız yüzüğü. Aa, bir de şey. Yani evet bir takım aksilikler oldu ama ben çok güzel bir gün geçirdim.
Ben de öyle.
Korkut. Birlikte son bir gün geçirelim derken ciddi değildin değil mi?
Olabilir.
Bazen gerçekten çok karmaşık oluyorsun. Görüşürüz.
Ceylan neredesin sen bu saate kadar? Ha? Kaç saat oldu arayalı?
Baba bir dakika beni dinler misin?
Ne dinleyeceğim kızım? Ben sana o adamla görüşmeyeceksin demedim mi Ceylan?
Baba. Bir şey yok. Biz sadece dolaştık.
Yürü.
Baba bir dakika dinle beni lütfen. Baba. Baba bileğimi acıtıyorsun.
Geçmişte kalan bir şey. Anısı geçmişte ama acısı bugün gibi taze.
Eh yetti artık bu dik kafalılığın. El alem <laughs> alırsın böyle, sonra da laf dinletemezsin.
Annem de babam da var benim. Bu yüzüğü bana verdiler. Be- beni bulmak için.
Ver şu yüzüğü bana.
Vermem. Öldürsen de vermem.
Kleines Schwein, gitme ya.
Vermem.
Yapma öldüreceksin.
Karışma sen, her şeye karışıyorsun.
Bırak beni. Bırak.
Bakma bana öyle dik dik, ver şu yüzüğü bana. O anan olacak da unut.
Benim annem kötü kadın değil.
Elimde kalacaksın. Yürü. Scheißkerl, geh. Yürü, hadi, yürü git.
Gel anne artık gel. Anne gel artık gel. Anne gel. Anne gel. Gel anne gel artık gel. Anne gel artık. Anne gel. Gel artık anne.
Biraz daha kalsaydın keşke. Gideyim ben. Hem Korkut'un geleceği yok zaten bu gece. Gelirim tekrar, tamam mı?
Tamam.
Hadi iyi bakın kendinize. Ne yapıyorsun burada?
Oturuyorum.
Ben de evde seni bekliyordum. Neden telefonlarıma cevap vermedin?
İşim vardı.
Kız arkadaşınla mı?
Kız arkadaş mı?
Hı hı. Sürekli seni telefonla arayan kız arkadaşın değil mi?
Değil.
Sen iyi misin? Neyin var?
Bir şeyim yok.
Bir şeyin var. Yani tuhafsın. Bana sataşmıyorsun.
Ben yokken Emine ile Umut'un yanında olur musun? Benim güvenebileceğim bir tek sen varsın.
Yani tabii ki olurum. Ben çok seviyorum onları. Da sen iyi misin?
Değilim. Doğduğumdan beri de hiç iyi olmadım zaten. Saatlerdir burada oturdum düşünüyorum. Hayatımda tek mutlu bir anım bile yok. Olduğunu zannettiklerimde de yanılmışım.
Susma, sözlerin senin kadar güzel, tenin kadar keskin olsun hazırım yaralanmaya.
Yani yirmi altı yıllık ömrümü dolduracak hiçbir şey yaşamamışım ben.
Keder, bir sen eksik, bir ben fazla, alışmışız mutsuzluğa, mutsuzluğa, inanmaya.
Hiç istenmedim. Hep itilip kakıldım. Kimse istemedi bu Korkut Ada'yı.
Günahı boynuma, yalan eksik, yalan fazla.
Kimse sevmedi beni.
Nasıl olsa döner dünya, ister inan, ister inanma. Yalnız.
Ben seni seviyorum. Hep de seveceğim. Çok da güzel anılarımız olacak birlikte. Hiç bırakmayacağım seni. Hiç terk etmeyeceğim. Beni kovsan da gitmeyeceğim hiçbir yere.
Ne gülüyorsun?
Safım benim. Erkeklerle ilgili anlattıklarımdan hiçbir şey öğrenmemişsin.
Ne?
Sen ne kadardır tanıyorsun beni? Beni ne kadar tanıyorsun da kalbini açtın bana?
Sen beni seviyorsun. Almanya'dan buraya geldin benim için.
Al işte saflıkta zirve. Ben senin için gelmedim ki kızım Almanya'dan. Kardeşimi bulmak için geldim.
Nasıl yani? Beni sevdiğini söylerken yalan mıydı o? Bana söylediklerin, benim için yaptıkların.
Yalan değildi. Dersti. Bundan sonra hiçbir erkeğin böyle numaralarını yemezsin işte. Hem ayrıca ben sana hiçbir zaman seni sevdiğimi söylemedim. E şimdi bir de sakın ağlayayım falan deme ha.
Hepsi oyundu yani.
Bak işte yavaş yavaş uyanmaya başladın. Benim için değmez kızım. Ben bugün varım, yarın yokum. Anladın?
Değmez. Anladım. Senin için hiçbir şeye değmez gerçekten.
Terk edilmiş bir şehrin ortasındayım. Altım çamur, üstüm yağmur ama bak buradayım. Bazı şeyler kaybetmeden sevilmiyor. Bedenim burada fakat ruhum kabul etmiyor. Ah, kendime yalan söyledim. Yalnızım, bunu ben istedim. Paramparça bütün aynalar, içinde kan revan birisi var. Kendime yalan söyledim. Yalnızım, bunu ben istedim. Paramparça bütün aynalar, içimde kan revan birisi var. Birisi var. Birisi var. Yaşadığım ne varsa ben seçtim, ben istedim. Artık sabah uyandığım ses annem değil. Bazı şeyler kaybetmeden fark edilmiyor. Bedenim burada fakat ruhum kabul etmiyor. Ah, kendime yalan söyledim. Yalnızım, bunu ben istedim. Paramparça bütün aynalar, içinde kan revan birisi var. Kendime yalan söyledim. Yalnızım, bunu ben istedim. Paramparça bütün aynalar, içimde kan revan birisi var. Birisi var. Birisi var. Ser verip sır vermedim. Cesaret ister böyle itiraflar, söylemesi zor. Tek korkum bu kadar. Kendime yalan söyledim. Yalnızım, bunu ben istedim. Paramparça bütün aynalar, içinde kan revan
Nasıl ya?
Vallahi keklik dediğin bu mudur dedi. Salak salak baktı.
Süt çocuğu abi.
Bana mı gülüyorsunuz lan siz?
Sana ne birader?
Sana mı soracağız lan?
Yalnızım bunu ben istedim. Paramparça bütün aynalar, İçimde kan revan birisi var. Kendime yalan söyledim. Yalnızım bunu ben istedim. Paramparça bütün aynalar, İçimde kan revan birisi var. Birisi var. Birisi var.